Arkadaşlar bedava bir şekilde bir kuruş bile vermeden takipçilerimizi gönderdikten hemen sonra gördüğünüz gibi hesabımıza giriş yaptık ve takipçilerimiz sorunsuz bir şekilde gelmiş. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere nasıl kendi takipçimax.com sitesi sayesinde Instagram'da bedava bir şekilde nasıl kendinize takipçi hilesi yapabilirsiniz sizlere bunu göstereceğim. Ve bir kuruş bile vermiyorsunuz. Bedava. Tamamen bedava, sınırsız bir şekilde kendinize takipçi hilesi yapabilirsiniz dostlarım. Ve bu çok kolay. Yani diğer videolar gibi, diğer takipçi hilesi paylaşan kanallar gibi değil dostlarım bu video. Direkt 2 dakikada takipçinizi arttırabiliyorsunuz. Bedava bir şekilde. Sizlere arkadaşlar direkt bu sitenin linkini açıklama kısmına verdim. Bu videonun açıklamasına tıklıyorsunuz. Size direkt siteye atıyor. Siteye geliyorsunuz dostlarım. Ana sayfası böyle. Yukarıda giriş var. Girişe bir kez tıklıyoruz. Mavi girişe. Tıkladıktan hemen sonra burada giriş ekranı açıldı dostlarım. Burada önemli uyarı var. Bu önemli uyarı da kesinlikle okuyun. Şimdi burada kullanıcı adı ve şifre diyor dostlarım. Buraya bir tane fake hesabı ile giriş yapmamız gerekiyor. Hemen Instagram'a giriş yapıyorsunuz ve kendinize bir tane fake hesap açıyorsunuz. Bakın kesinlikle dostlarım fake hesabınız olması lazım. Herhangi bir sıkıntı çıkmasın diye. Hemen bir tane fake hesap açıyorsunuz. Bir tane profil resmi koyuyorsunuz. Geliyorsunuz. Geldikten hemen sonra dostlarım buraya açtığınız kullanıcı adını ve şifresini yazıyorsunuz. Hemen fake hesabın kullanıcı adını ve şifresini ben de yazıp geliyorum dostlarım. Gördüğünüz gibi direkt giriş yaptı arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra bizlere böyle bir ana sayfa karşılıyor gördüğünüz gibi. Bu siteden arkadaşlar kendimize beğeni, takipçi, yorum, izlenme, kaydetme, görüntülenme, video kaydetme, story görüntülenme hepsini bedava bir şekilde gönderebiliyoruz. Bu arada dostlarım bunun nasıl bir özelliği var? Bunun çok güzel bir yanı var dostlarım bu sitenin. Site arkadaşlar tek seferlik takipçi gönderme yapmıyor. Saat başı krediler yenileniyor. Şimdi bu 210 kredi. Bu kredi arkadaşlar saat başı yenileniyor. Yani şu an saat 1, saat 2'de site giriş yaparak kendinize tekrardan takipçi gönderebiliyorsunuz. Saat 3'te de yenileniyor, 4'te yenileniyor. Yani günde 24 defa site arkadaşlar yenileniyor. Bir saatte her saat başı mıydı yoksa 2 saatte bir de yenileniyor dostlarım. Yani sadece tek seferlik değil, sizlere bunu da söyleyeyim. Yani sınırsız bir şekilde kendinize takipçi yapabiliyorsunuz. Bu siteyi tanıdıklarınıza, dostlarınıza falan da gösterebilirsiniz. Onlar da yapabilirler. Şimdi buradan 210'a tıklıyoruz dostlarım. 210'a tıkladıktan sonra bizleri arkadaşlar buraya atıyor. Gördüğünüz gibi burada kullanıcı adı buluyor. Burada takipçi önereceğiniz kullanıcı adı yazıyorsunuz dostlarım. Bu arada burada bir tane önemli uyarı var arkadaşlar. 3 çizgiye tıklayıp buradan çevire tıklarsanız zaten ne dediğini çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz dostlarım. Çünkü bu uyarıyı dikkate almazsanız dostlarım takipçilerin gelmeme gibi bir olasılığı oluyor dostlarım. Haberiniz olsun, bunu kesinlikle ciddiye alın. Şimdi buraya takipçi önereceğiniz kullanıcı adı yazıyorsunuz. Mesela ben hemen YTB 6 ile LAZ yazıyorum. Kullanıcıya tıklıyorum. Hesabımızı bulduktan hemen sonra takipçi önereceğimiz miktarda yazıyorsunuz. Hemen burada 50 yazıyor. Gördüğünüz gibi hesabımızı buldum. Hemen burada 50 yazıyor. Bu 50'yi hemen siliyoruz. Buraya 210 yazıyoruz. Çünkü saat başı 210 takipçi gönderim hakkımız oluyor. 210 yazdıktan sonra geliyoruz. Buradaki gönderim başlata tıklıyoruz. Ve dostlarım gönderim başlata tıkladıktan hemen sonra gönderiliyor.
Bizlere arkadaşlar 120 saniye veriyorlar. 120 saniye içerisinde arkadaşlar 210 takipçimize sorunsuz bir şekilde gönderiliyor. Eğer takipçileriniz gelmiyorsa buraya tıklayın diyor ya. Tıklayabilirsiniz dostlarım oraya. Ama zaten kesinlikle geliyor yani herhangi bir sıkıntınız, bir sorunuz, merak etmeniz olmasın dostlar. Bir şüpheniz de olmasın. Benim diyeceğim bu kadar. Daha aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildirimleri tüm olarak açarsanız çok sevinirim dostlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Yani saniye olduktan sonra dostlarım bütün takipçileriniz gelmiş oluyor. İsterseniz beğeni, yorum, izleme falan kaydetmede gönderebiliyorsunuz söylediğim gibi. Tamamen sizin keyfinize bağlı. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.